Aşktan ölen tekrar ölmez diyorlar. Kırılan kalp tekrar sevmez diyorlar. O gitti bir daha gelmez diyorlar. Söylesene, söylesene inanayım mı? Söylesene, söylesene inanayım mı? Hayatı tesbih yapmışım, salliyormuşum. Adını duydukça ağlıyormuşum. Deli diyorlarmış benim halime. Gelmişime, geçmişime sayıyormuşum. Gelmişime, geçmişime sayıyormuşum. Akan gözyaşımı kurut diyorlar. Coştu deli gönlüm durut diyorlar. Unut artık onu, gitti diyorlar. Söylesene, söylesene inanayım mı? Söylesene, söylesene inanayım mı? Hayatı tesbih yapmışım, salliyormuşum. Adını duydukça ağlıyormuşum. Deli diyorlarmış benim adıma. Gelmişime, geçmişime sayıyormuşum. Gelmişime, geçmişime sayıyormuşum. Hayatı tesbih yapmışım, salliyormuşum. Adını duydukça ağlıyormuşum. Deli diyorlarmış benim halime. Söylesene, söylesene inanayım mı? Gelmişime, geçmişime sayıyormuşum.